Evet sevgili izleyenlerim, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür etmekle videomun içeriğini anlatmaya başlıyorum. Bugün flamingo çizeceğiz sulu boyayla. Önce çizimini yapacağım, daha sonra renklendireceğim. Bir de gün batımı resimlerine devam istiyorsunuz. Bunlara tabii ki devam edeceğim. Ama ara ara böyle resimlerde tabii ki araya sıkıştıracağım. Şimdi lafı çok uzatmadan flamingo çizimime başlıyorum. Öncelikle başından başlayacağım. Ayrıca flamingo ters S harfi gibi geliyor. Fakat normal S'den tek farkı üst kısmı daha dar, alt kısmı daha geniş oluşu. Ama gerçekten inanılmaz benziyor. Hani siz istiyorsanız, bunu beceremem diyorsanız S harfinden yola çıkarak da yapabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Öncelikle en üst kısmından başlayacağım. Başının gagasını ikinci kısımda çizeceğim. Önce bir çizgimi şöyle bu şekilde devam ettireceğim. Şimdi flamingonun biliyorsunuz bacak boyu çok uzun kalıyor. Ben bunu birazcık daha bu videoda küçük tutacağım. Çünkü vücudunu daha ayrıntılı görün istiyorum. Şimdi başlıyorum. Öncelikle kafasından başlıyorum. Tekrar tekrar söyleyeceğim çünkü nerede olduğumu bilin. Nerede olduğunuzu bilmeden çizime başlamanızı istemiyorum. Şimdi bunu böyle yaptım. Şöyle eğimli bir şekilde aynı S gibi geliyorum. Geldim. Buradan şöyle indirdim. Burada ben bir çıkıntı yapacağım şurada. Belirgin bir çıkıntı olacak. Burası üst kısmı. Şurada kuyruğunu getireceğim. Daha sonra ben bunu yaptım, bıraktım. Burası başının üst kısmı. Şimdi şuraya gaga ekleyeceğim hemen. Bu arada bastırmadan çizerseniz, bu çok önemli bir ayrıntı. İstediğiniz yeri kolaylıkla silebilirsiniz. Öyle yaptım. Şöyle bir gaga ekledim. Bu arada yapılan çizimlerde gördüğünüz internette görsellerde gagası farklı oluyor, tipi daha farklı oluyor ama ben bunu tercih ediyorum. Onu da belirteyim. Bir de burada şöyle bir ayrıntısı var. Bunu yapmışken hemen bunu da ekleyelim. Şuralarda hatta şöyle iki tane çizgi çekeceğim. Buradan hemen gözü ekliyorum. Bir daha buraya dönmek istemiyorum geri. Şöyle büyük bir göz çizeceğim ben.
Şu ortasına da bir siyah nokta yaptım. Onu zaten sulu boyayla renklendirirken ayrıntılı şekilde göreceksiniz. Şimdi kuyruğunu şurada yarım bıraktım, tamamlamıyorum. Çünkü alttan gelecek. Alttan geldiğinde tamamlayacağım. Şimdi bunun alt kısmından başlıyorum. Şimdi çenesini yapıyorum. Şuradan girinti yapıyorum. İncelik vereceğim oraya. Böyle devam edecek. Şurada biraz kalınlaştırıyorum. Burada şöyle bir girinti yapıyorum. Şimdi mesela bu girinti benim çok hoşuma gitmedi. O yüzden geri aldım. Çok da bastırmadığım için rahatlıkla sildim. Hatta şuradan beri alayım. Şöyle geri aldım. Böyle yaptım. Daha sonra şöyle çıktım yukarı. Böyle yapıyorum ve şuraya kafama göre bir kuyruk ekleyeceğim. Bu tamamen benim isteğime bağlı. Şöyle yaptım. Şimdi demiştim bacak boyu çok daha uzun ama ben biraz daha kısa yapacağım. Çünkü daha ayrıntılı görebilmeniz için. O yüzden hemen bu arada sonuna kadar yapmayacağım bacaklarını, yanılmayın diye. Göründüğü kısım kadar, yani vücudu bu kadarsa bacak boyu neredeyse şu kadar oluyor. Ama dışarıda kalıyor gördüğünüz gibi. O yüzden ayak kısımları gelmeyecek. Ben sadece şu bacaklarının başladığı yerleri belirginleştirip artık bacaklarını belli etmeye başlıyorum. Şurada şöyle bir ayrıntısı olacak. Buradan da böyle yapacağım. Şuraları silerseniz çok daha iyi olur. Şimdi buna da bir kalınlık veriyorum. Şöyle indirdim. Benim açıma göre diz kapağı hafif şurada böyle bir çıkıntı yapar. Buradan şöyle indiriyorum. Ön tarafa doğru bir çıkıntı yaptım. Bu bacağı biraz böyle geri atmış gibi istiyorum. Çok düz görünmesin. Şöyle yaptım. Bu birazcık buradan kırılıyor tabii ki de geri gittiği için. Şöyle yaptım. Bunu buradan aldım. İndirdim. Bunu da aynı şekilde böyle yaptım. Bir de şurada bir çıkıntısı oluyor flamingoların diz kapaklarında. O çıkıntıyı da şuradan şöyle belli etmek istiyorum. Burası da daha oval şekilde gelecek. Aynen böyle. Bu kadar basit flamingo çizimi. Şimdi bu arada siz bu bacakları internetten falan bakıp daha geniş bir kağıda tamamlayabilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış. Şimdi başlıyorum renklendirmeye. Ben bunda pembe rengi kullanacağım. Daha doğrusu şöyle kırmızı diye geçiyor diyordum ya, o renk. Ben bunu çünkü koyu pembe olarak adlandırıyorum.
Bununla başlayacağım. Şimdi bunu sulandırıp başlayacağım. Beyaz çok kullanmamaya özen göstereceğim. Bunun sebebi de şu. Beyaz kullanmak sulu boyada çok tercih edilmiyor biliyorsunuz siz de. Sadece bu sebepten ötürü, yoksa başka bir sebebi yok. Şimdi başlıyorum. Sulu boya fırçamı bunu kullanacağım. Ortalama bir fırça olduğu için bunu kullanıyorum bu arada. Şimdi şuraya yapacağım. Evet, aldım. Şimdi başlıyorum. Rengimden aldım. Biraz şöyle geleyim. Bu koyu pembe rengimden aldım. Şurayı belirginleştireceğim. Yoğun bir şekilde aldım. Suyum da yeterli. Şu kısmı biraz koyu yapmak istiyorum. Aynen böyle. Dışarıya taşırabilirsiniz. Hiç ama hiç problem değil. Burayı da ben koyu yapmak istiyorum. Bu arada bu fırçayı kullanmayacağım. Ucu biraz istediğimi elde edemiyor. Şimdi devam ediyorum. Aldım yine koyu pembemden. Şurası çok kurumadan ilk yaptığım yer. Koyu pembemi şuradan şöyle devam ettirdim ve bıraktım. O alt kısma sonradan geçeyim. Aklınız karışmasın. Şu baş kısma da, gözünün tam üst kısmına da koyuluk yapıyorum. Şimdi ise suyumu batırıyorum. Alayım şöyle. Suyumu güzelce batırdım. Süzdürüyorum biraz. Sonra birazcık daha su alıyorum. Şu ilk yaptığım kısmın üst kısmına doğru şöyle suyumla beraber bir yayıyorum. Yukarılara doğru. Şurada hafif üstteki koyulukla birleştiriyorum. Buradan dümdüz aşağıya ineceğim. Şurayı kaynaştırmalıyım. Aynen böyle. Şuradaki de kaynaşmalı. Şu koyuluğu birazcık genişletiyorum fırçamla ve suyumu batırıp tekrar suyumdan alıp şu en açık yerden aşağıya doğru şurayı dağıtıyorum. Bunu dağıtmamın sebebi beyaz kullanmak istemiyorum.
Çok gerekirse kullanacağız bu resimde beyazı. Aynen böyle. Şu anda flamingonun neredeyse üst kısmı bitti diyebilirim size. Sadece şurada birazcık daha bir koyuluk istiyor. Onun için de hiç fırçamı suya batırmadan aldım. Şöyle yaptım. Aynen. Yaptım ve şöyle bir bakayım. Suyumu süzdürdüm ve yukarılara doğru hafifçe kaynaştırıyorum. Biraz daha alabilirim. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum. Burada aslında böyle tüy tüy geliyor. O yüzden birazcık tüyleri belli etmek adına ben şuradan bir koyuluk gireceğim. Daha sonra buralarını açık bırakacağım. Ama bir şekil vererek yapacağım bunu. Hemen gösteriyorum. Şimdi aldım. Koyu pembemden yine fazla fazla aldım. Biraz sulandırıyorum. Tekrar alıyorum. Aynen böyle. Şimdi şurayı böyle devam ediyorum en alt kısmı. Böyle yaptım. Şu kısmı bakın kuyruğuna tam gelmeden şöyle biraz zikzak zikzak, biraz gelişi güzel bir şekilde şöyle belirginleştiriyorum. Şuraya bir koyuluk veriyorum. Şurayı tekrar geçeceğim. Şimdi suyuma batırdım. Buralara koyuluk girdim. Unutmayın. Suyumdan alıyorum. Suyumu önce iyice bir batırdım temizler gibi. Sonra birazcık süzdürüp hemen şu kısımdan başlıyorum. En önce yaptığım. Dağıtarak bunun üst kısmına doğru çıkartıyorum. Bazı yerlerde sulu boyayı hiç kullanmamanız bile çok güzel durabiliyor. Ama kağıdınızın hepinizin benim gibi bir renkli olmadığından yaptığınız sonuçta aynı şeyi elde edemediğinizde kendinizde yanlışlık aramamanız için o beyazlıktan faydalanmayacağım. Şimdi tekrar suyuma batırdım. Birazcık süzdürdüm. Tabii yine de sulu. Şimdi şu en alt kuyruk kısmından şöyle tamamlıyorum. Onu birbirine kaynaştırarak. Buradan devam ettim. Bakın çok kolay hareketlerle ve gelişi güzel çiziyorum. Gayet de güzel şeyler ortaya çıkıyor. Bu yüzden lütfen çekinmeyin boyarken. Burası yanlış olacak diye. Hiç düşünmeyin. Her şeyin düzeltilmesinin imkanı var. Şimdi tekrar suyumu batırdım. Şimdi bu ortalardan yapıp en son kaynaştırmamı yapacağım ki koyuluğu o tarafa getirmemek için. Bu kısımda böyle yapıyorum.
Gördüğünüz gibi tekrar aldım. Suyumdan batırıp buralara. Şimdi burayı birazcık daha kaynaştırmak istiyorum. Aynen böyle. Bu kadar düz çizgiler tercihim değil çünkü. Biraz gördüğünüz gibi dağıtıyorum. Yalnız onun tüylerinden geldiği belli olsun. Şimdi hiçbir şey yapmadım. Fırçamı koyu pembeme batırdım. Bu koyuluk istediğim yerlere şöyle önce bir çizeceğim. Şuradan şöyle bir ince koyuluk istiyorum. Şöyle gelsin hatta. Daha sonra şurada bir yoğunluk istiyorum. Şu kısımlar birazcık daha tüy tüy görünmesi adına şöyle yaptım ve suyumu güzelce batırdım. İyice süzdürdüm. Şurayı çok belirgin olmaması adına şöyle şöyle birleştiriyorum. Bu arada peçetemi kullanmadım. Hemen şöyle peçetemi alayım. Şimdi burayı biraz kaynaştıracağım. Buradaki koyuluğu birazcık, burada da bir tüy görüntüsü olsun. Aynen böyle. Şurada birazcık şu kuyruğunda minicik bir ekleme yapacağım. Çok küçük. Şöyle. Buralara isterseniz siz tüy gibi çizgi çizgi ekleyebilirsiniz. Şöyle şuradan da hafif birazcık daha flamingonun şeklini verebilmek için ortadan bir ekleme yaptım. Şuraya bir koyuluk vereceğim. Şöyle olacak o koyuluk. Şöyle şu şekilde. Biraz daha içeriye doğru gireyim aynen. Şimdi suyuma batırdım. Süzdürdüm. Ve şuraları ortadan beri şöyle koyu yerle kaynaştırdım. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum. Bu arada şu kısımlar, şu bacakları hariç şurada yaptığım bombeli kısımlar buraya dahil. O yüzden yine pembemi kullanacağım. Oranın gölgesi çok görüneceğini düşünmüyorum ama bir taraftan koyuluk gelirmiş gibi yapacağım. Onu da şu taraftan gelsin. Batırdım suyumu. İyice süzdürdüm. Bayağı bir süzdürüyorum. En sondan ortaya doğru yapıp oraya bir gölge verdim. Yine buradan ortaya yapıp Bir gölge verdim. Şurada sert bir geçiş olmaması adına da şu ortalarını birazcık kaynaştırdım. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum. Şimdi bacaklarını, şu kısmını kimi böyle krem rengi gibi yapmış, ten rengi gibi. Kimisi aynı flamingonun renginden devam etmiş. Ben de bu bütünü bozmak istemiyorum şu anda. Şimdi boyamdan alıyorum yine koyu pembemden. O kadar basit ki şimdi bunun şu tarafını, sağ tarafını, ikisini de sağ tarafına dümdüz boyamla çizgiler çekeceğim. Koyu rengimle. Aynen böyle çektim. Suyuma batırdım. Şöyle hafif süzdürdüm. En başına geliyorum. Ortada ikisini kaynaştırıyorum. Gördünüz değil mi? Şimdi tekrar aldım. En başına önce bir ıslatıyorum. Sonra orta kısımda koyulukla beraber kaynaştırmamı yaptım. Hatta şuraya da şöyle bir ek yapalım. Şurada birazcık hafif ondan ayırdığım belli olsun. Aynen böyle. Şimdi devam ediyorum. Artık yüzüne geçelim. Yüzü için de şuradan bir ince fırça alacağım. Daha ince bir fırçamı alıyorum. Öncelikle şu gagasını yaptığım yerin en uç kısmı değil de şu çizdiğim şu ortadaki kısmı, şuradaki turuncumu hafif alıp beyazıma batırıyorum. Gördüğünüz gibi birazcık pembemden aldım. Şöyle bir renk istiyorum. Aynen böyle. Şimdi ben bunu aldım. Şu kısmına, hatta komplesine doldurabilirim. Bu arada şurası siyah olacak. O yüzden bu çizgilerinizin gitmesi hiç problem değil. Böyle yaptım. Daha sonra batırdım suyuma. Bu koyu turuncumdan alıyorum. Birazcık orada turunculuk istiyorum ben. Birazcık renklensin. Şu en alt kısmını hafif şöyle bir gölge yapacağım. Sadece bu kısmına. Suyuma batırdım. Birazcık süzdürdüm. Üstlerle birazcık kaynaştırdım. Aynen böyle bu kadar, sadece bu kısmı yapıyorum. Daha sonra Şu gözünün şu çevresindeki şu alt kısma şöyle bir koyuluk ekliyorum ben. Hatta gagasıyla ayrıldığı yere de ekleyeyim ki orada bir bütünlük sağlanmasın. Çünkü gagası biliyorsunuz yüzünden ayrı. Şurayı hemen hafif şöyle kaynaştırdım. Suyumu batırdım. Şimdi ise göze gelelim. Göze gelsek daha iyi. Şöyle bir yeşil rengimi, açık yeşilini şu sarımı karıştıracağım ben. Böyle bir renk istiyorum. Şöyle. Zaten minicik bir yer biliyorsunuz. Onu şöyle size yakınlaştırarak sadece orta kısmını doldurdum. Ortaya da nokta olarak zaten biliyorsunuz siyahlık ekleyeceğim. Evet. Daha sonra suyumu iyice süzdürdüm. Siyah rengimi alıyorum. Şurada siyaha zaten çok fazla ihtiyacım yok. Şuradan minicik aldım. En uç kısmı dolduruyorum. Şuralar daha kurumadığı için biraz zorlanmıyor değilim. Siz şu gagayı yaparken kağıdınızı ters düz edebilirsiniz. Düzgün olsun diye biraz çevirdim. Aynen böyle burayı dolduruyorum. Çerçevesiyle birlikte. Ucunu biraz yuvarlak. Aynen böyle. Şimdi şurada iki tane çizgi yapmıştım çizerken, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Şuraya bir iki çizgi ekliyorum. Şu çizgimi çok hafif uzatabilirim. Şimdi gözümün kenarlarını ve ortasını nokta halinde siyahlık yapacağım ama birazcık buranın kuruması için elimi hiç kaydırmadan batırdım, çektim. Birazcık boyasını aldım. Şimdi hemen yine siyahımdan alacağım. Çok azıcık ama yoğun bir şekilde, biliyorsunuz sulu değil. Ayrıca bunda asetatlı kalemleriniz varsa bunların kenarlarında bunu kullanmanız, asetatlı kalemi kullanmanız sizin için çok daha kolay hale gelebilir. Şimdi aldım resmimi, gözümün ortasına hemen bir nokta yerleştiriyorum. Şöyle. Daha sonra şu üst kısmına sadece Bir çizgi yapacağım. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli. Bakayım şöyle bir. Şuradaki şu çizgileri hafif dağıtmak istiyorum. Çok evet. Çok göze batmasın diye. Aynen böyle bu şekilde. Flamingomuz şu anda bitti bu haliyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size çok faydalı olur. Bir de böyle hayvan çizimleri, eşya çizimleri, sulu boya yapmak istiyorsanız lütfen yorum olarak bırakın. Ben manzara resimlerini her zaman yapabilirim, bunu biliyorsunuz. O yüzden manzara resimlerine çok yüklenelim istemiyorum. Manzara resimlerini zaten sürekli olarak atıyorum. Tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizi seviyorum. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.